Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bendeniz Gürkan Hoca. Artık ne yapıyoruz? Artık rigid bodies yapıyoruz. Bu noktaya kadar particle yapmıştık. Bir parçacığın bütün her şeyini öğrendik. Şimdi artık rigid body'lerle ilgileneceğiz. Ne demek rigid bodies? Katı cisim. Şimdi body İngilizce'de vücut demek ama biz bunu fizikte, mekanikte, statikte, mukavemette, dinamik dersinde body dediğimiz zaman aslında cisim olarak çeviriyoruz, değil mi? Normalde Türkçe'de body vücut demek ama biz burada onu cisim diye çevireceğiz. Mesela Three Body Problem diye bir dizi var, değil mi? Ya da kitapları okuduysanız, diziyi izlediyseniz üç cisim problemi. Oradaki body'ler yani cisimler neler? Çok spoiler vermeyelim ama gök cisimleri, değil mi? Mesela yıldızlar, mesela gezegenler. Biz de burada rigid body'lerle ilgileneceğiz. Yani katı cisimlerle ilgileneceğiz. Ne demek bu? Cisimlerimiz deforme olmayacak. Yani elimizde eğilip bükülebilen, böyle bastırdığınızda bir yerlerinden kıvrılabilen, bir yerlerinden bükülebilen cisimler değil. Mesela inanılmaz sertlikte, sonsuz sertliğe sahip olan bir titanyumdan küre düşünün. Bu bir rigid body. Yani hareket esnasında hiçbir yeri esnemiyor. Biz şimdi bunları inceleyeceğiz. Peki yapacağımız şeylere bakmadan önce acaba bir rigid body ile bir particle arasında ne bir nasıl bir fark var? Yani şimdiye kadar biz hep particle gördük, tamam. Bu noktaya kadar gördüğümüz konularda particle'lar vardı ama o particle'lar böyle minicik sinek gibi şeyler değildi ki. Yeri geldi bazı sorularda kocaman bir tırla ilgili bir analiz yaptık, değil mi? Nasıl bir tır çizdim ama size. Ya da kocaman bir uçak, bir Boeing yedi yüz yetmiş yedinin hareketini inceledik ama particle konusunda inceledik. Ya nasıl oluyor bu? Bir Boeing yedi yüz yetmiş yedi uçağı ya da devasa bir tır bir particle mı? Aslında bir particle değil ama particle gibi davranıyordu. Peki bir cisim nasıl bir particle gibi ya da nasıl bir rigid body gibi davranır? Kısaca bundan bahsedelim. Eğer ki cismimiz gerçekten minicikse, yani boyutları önemli değilse o zaman ona zaten particle diyeceğiz. Ama bir tır bir particle gibi nasıl davranır? Herhangi bir eksen etrafında dönmüyorsa. Yani sadece translation yapıyorsa, diyelim ki elimizde şöyle görebileceğiniz bir renkte çizeyim. Şöyle bir cisim var elimizde. Bu cisim böyle ileriye doğru translate ede ede gidiyor. Yani sürüklenme hareketi yapıyor. Yani şöyle rotation yapmıyor. Herhangi bir eksen etrafında bir rotation yapmadığı anda cismimiz particle gibi davranıyor diyeceğiz. O halde rigid body'lerin demek ki en temel farkı particle'lardan bir eksen etrafında dönmeye sahip olacaklar. Güzel. Demek ki rigid body'lerde artık bir eksen etrafında dönüşten bahsedeceğiz. Bir particle yani minicik bir şeyin kendi ekseni etrafında dönmesinin bir önemi olmaz, değil mi? Küçücük bir sinek düşünün ya da daha küçük bir incir tanesi düşünün. Eksen etrafında dönse ne olur, dönmese ne olur? Peki rigid body'lerde hangi başlıklar altında incelemeler yapacağız? Tıpkı particle'daki gibi. Önce diyeceğiz ki kinematics yapalım arkadaş. Kinematics'in altında neler vardı? Position, Velocity ve acceleration var. O halde ilk yapacağımız şey, düzgün yazalım, acceleration. İlk yapacağımız şey kinematics of particles. Birazdan bundan bahsedeceğim. Ardından ne diyeceğiz? Ardından kinetics diyeceğiz. Yani tıpkı particle'da yaptığımız gibi burada da ikiye ayıracağız. Kinetics'te ne yapıyorduk? Kinematiğin üzerine, kinematics bunu bileceğiz. Yani artık burada hiçbir kaçırmamamız gereken durum var. Kinematiği tamamen bileceğiz. Artı üzerine üç tane şey ekleyeceğiz. Birincisi kuvvetlere ekleyeceğiz. Alın size diyeceğiz yeni bir chapter. Artı üzerine enerjiyi ekleyeceğiz. İş enerji. Alın size yeni bir chapter. Artı son olarak ne yapacağız? Momentumu ekleyeceğiz. Yani şimdiye kadar bir particle için yaptığımız her şeyi bir de rigid body'ler için yapacağız. Ne kadar güzel. Demek ki konu başlıklarımız böyle. Yani kaybolup gitmeyin. Böyle büyük bir harita olsun elinizde. Biz şu anda konunun neresindeyiz diye baktığınızda bu harita sizin için bir kılavuz olsun. Şu anda neresindeyiz? Şu anda kinematics yapacağız. Yani kinematics of rigid bodies. Gelin başlayalım. O halde ilk yapacağımız şey kinematics of rigid bodies.